Kuruluşlarımızın, odalarımızın, birliklerimizin değerli örnek olacak harika bir projeyi daha hayata sizlerle birlikte geçirebilmiş olmamız.
İzmir Büyükşehir Belediyesi ESHOT Genel Müdürlüğü olarak bu inançla yola çıktık. Fransız Kalkınma Ajansı işbirliğiyle hayata geçirdiğimiz Eşitliğe Sür projesiyle toplu ulaşımda kadınların direksiyon başında olmasını destekledik. Öncü ve yenilikçi ruhuyla daima ileriye.
Onları gördüğümde her zaman mutlu oldum. Ee, sevgili kadın sürücülerimize sevgi ve saygıyla selamlıyorum. Projenin kapanış toplantısındayız. Ancak bu bizim için aslında önemli bir dönüşüm sürecinin kutlamasıdır. Kadınların e, iş yaşamında eşit olması mücadelesinin sonuna gelmedik. Onun başlarındayız henüz. Göreve geldiğimde İzmir'de e, kadın otobüs şoförlerinin sayısını artırma sözünü vermiştim. Bugün o sözü bir ölçüde yerine getirmenin mutluluğunu yaşıyorum. Biz diyoruz ki kadın üretirse şehir gelişir, kadın görünürse toplumsal adalet güçlenir. Ve kadın yaşarsa bir toplumda o toplum nefes alır. Bu inancımızın temeli Cumhuriyetimizin kurucusu Gazi Mustafa Kemal Atatürk'ün vizyonundan geliyor. Berlin ve Toronto örneklerinde kadınlara teknik eğitimler verilerek sektöre erişimleri artırılmış. Sydney'de vardiya planlamasında esneklik ve güvenli tesisler, Londra'da kadın liderlik programları ile istihdam oranları e, yükseltilmiş. Bu örnekler gösteriyor ki eğitim, güvenli ortam ve kurumsal dönüşüm bir arada olduğunda gerçek eşitlik mümkün oluyor. Kadınların toplumsal yaşama katılımı kadın da yapabilir meselesi değildir. Şehirleri daha adil ve insani hale getirmenin yoludur. Eşitliğe Sür projesi işte bu anlayışla şekillenmiştir. İzmir Büyükşehir Belediyesi olarak itfaiyeden bürokrasiye, çağrı merkezlerinden sahaya kadar her alanda kadın istihdamını destekliyoruz ve güçlendirmek için çalışıyoruz.
Yaklaşık on bir ay önceydi, sizleri direksiyon başında görmek istiyoruz demiştim. O gün hedefim yetmiş iki kadın şofördü. Ee, ancak seksen kadınımız, kadın şoförümüz bütün aşamaları başarıyla tamamladı. Ee, ve biz hepsini e, istihdam ettik. Ve bu kısa sürede ESHOT'taki kadın şoför sayımızı yüzde altmış arttırmış olduk. Bu sadece bir rakam değil, İzmir'in eşitlik konusundaki kararlılığının aslında somut bir göstergesidir. Üç temel hedefi belirledik. Kadınlara cesaret vermek ve ön yargıları kırmak, Kadın Akademisi aracılığıyla eğitimler sunmak ve bu süreçte edinilen deneyimleri paylaşarak kalıcı bir dönüşüm modeli oluşturmak. Bugün yaptığımız çalıştay ve sempozyum bu üçüncü hedefin en önemli adımıdır. Buradan çıkacak sonuçlar sadece İzmir'e değil, Türkiye'ye ve dünyaya örnek olacaktır. ESHOT, Avrupa'nın en büyük toplu ulaşım filolarından birine sahip kurumumuzdur. Bu ölçekte bir kurumda kadın istihdamını artırmak yalnızca yerel değil, uluslararası ölçekte örnek alınacak bir dönüşümdür. Kadınların ekonomide, yaşamın her alanında daha görünür olması hepimizin ortak sorumluluğudur. Bu çabalar Birleşmiş Milletler'in sürdürülebilir kalkınma hedefleriyle de doğrudan örtüşmektedir. Eşitlik için attığımız her adım, hiç kimse geride kalmasın diyen evrensel çağrının bir parçasıdır. Bugün itibariyle kadın şoför sayımız iki yüz doksana ulaştı. ESHOT, Türkiye'de en fazla kadın şoför istihdam eden kamu kurumu olma özelliğini pekiştirmiştir. Artık sadece varacağımız yere değil, eşitliğe giden yola da birlikte yöneliyoruz. Toplumsal cinsiyet eşitliği bizim için bir ilke değil, hizmet anlayışımızın ayrılmaz bir parçasıdır. Eşitliği bir hedef değil, bir yönetim biçimi olarak görüyoruz. Sevgili kadın şoförlerimiz, sizler bu şehrin değişiminin gerçek kahramanlarısınız. Direksiyon başına geçtiğinizde yalnızca yol almıyor, İzmir'i eşitliğe taşıyorsunuz. Yolunuz açık, geleceğiniz İzmir kadar aydınlık olsun.
Bu proje aslında İzmir'in vizyoner yerel yönetimi şemsiyesi altında çok önemli parçalardan, hoş parçalardan biri.
Hem hizmeti veren hem hizmeti alan tarafta aslında toplumsal cinsiyet eşitliği, erişilebilirlik ve güvenli ilkelerini güçlendirmeyi hedefleyen bir proje. Biz de Yaşar Üniversitesi olarak bu projede bilimsel yaklaşım ve veri analiz parçalarında yer alıyoruz. İzmir bu anlamda öncü bir kent ve biz Yaşar Üniversitesi olarak bu öncü kentin kurumlarından biri olmaktan onur duyuyoruz.
Eşitliğe Sür projesi sadece bir ulaşım projesi değildir. Bu proje kadınların da şehir yaşamının her alanında yer alabileceğini, direksiyonun arkasında da ön safta da aslında güçlü bir şekilde durabileceğini kanıtlayan bir dönüşüm hikayesidir. Bu vizyonu desteklemekten çok gurur duyuyoruz.
Bu sertifika hepiniz adına değerli arkadaşlarımız. Teşekkür ediyoruz. Nice güzel açılışlarda, böylesi güzel törenlerde sizlerle birlikte olabilmek dileğiyle efendim.